Merhaba sevgili hanımlar, Emine Yıldırım Özbay YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyisinizdir inşallah. Ben bugün sizlere yazmalara çok yakışan bir modelin anlatımını yapacağım. Çokça istendi benden, yeni öğrenenler e, ağırlıkta. E, şimdi ip no'larım yedi yüz yetmiş üç yeşilimle zemini geçtim. E, üstlerine bunlardan model çiçek atacağım. beş yüz yirmi dört, altı yüz otuz dört, üç bin dokuzda sarım var. Bu zemine sarı çok güzel gidiyor hanımlar. Bilginiz olsun. Griye. Açık sarı da olabilir. Benim elimde yanımda koyusu vardı. Koyusunu kullandım hanımlar. Diyelim ki ipimiz bitti hanımlar. İpimizi dediğim gibi her zaman geriye döneceğimiz yerde kesiyoruz. Üstüne ipimi koyuyorum. Böyle düğümümü atıyorum. Şöyle evet yatırıyorum ve ipimi sıkıyorum. Oradaki ipimi keserek oradaki ipimi keserek yoluma devam edeceğim hanımlar. Evet bakın, ip bağlantısı gözükmedi. Şöyle biraz daha çekersem tam kesememişim hanımlar. Makasımız birazcık körelmiş. Evet, şimdi bir zürafamı yaptım. İlk başlarken hanımlar tek bir pırpır, iki pırpır yaparak diyelim ki burayı yeni başlıyorsunuz. Bir tane pırpırı yaptınız, yanına da bir tane yaptınız ve ilk yap önceki pırpırıma geçiş yapıyorum. Bağlantımı yaptım. Evet, şurasını yapıyorum şimdi hanımlar. Şuraya bakın, ilk modele başlarken böyle başlıyoruz. Evet, pırpırımı yapıyorum hemen yanına. İkinci pırpırımı da yaptım. Evet, üçü de tamamlayıp pırpırımı düzeltip aşağıya az önce yaptığım gözlememe iniyorum hanımlar. Şöyle dik olmasını istediğimiz için elimizle düzelteceğiz. Şimdi buraya yine tek bir tane boş bir pırpır yapıyoruz. Ve hemen karşıdaki zürafama geçiyorum. Bir tane boş zürafa yapıyorum.
Yanındakine geçiyorum bir daha. O boş zürafa arada duracak hanımlar. Evet, tekrar iğnemi zürafama batırdım. İpimi geri aldım. Zürafamın pırpırımın içine battım ve yukarıya doğru dik olarak ipimi çekiyorum hanımlar. Şimdi yine eşit boyda üç tane pırpırımı yapacağım. Evet, en sonkini yaptığımız zaman böyle birazcık destekliyoruz havaya kalkması için. Evet, şimdi aşağıya iniyorum tekrar. Bir tane pırpır, bu şekilde hanımlar devam edeceğiz. Yapımı kolay, hem de yazmalara çok yakışıyor. Günlük hediyelik vereceğimiz yazmalara rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yaptıracak olanlar da fiyat açısından da üç boyutlulara göre uygun diye düşünüyorum. Evet, ben bunu ipim bitene kadar ilerleyeyim. Üstteki bölüme geçtiğim zaman tekrar geleyim hanımlar. Evet, bakın gördüğünüz gibi yapım o kadar zevkli ki. Alt zürafamızın boyutunu sık yaparsak üstü de sık olur hanımlar. Ben normal boyutta yaptım. Çok sık da buna güzel durmaz hanımlar. Evet, bakın yapımı gayet kolay ve yazmaların kenarına da çok güzel durduğunu düşünüyorum. Sanki birkaç sıra geçilmiş bir havası oluyor bunu bir tek sırada giderken. Evet, şimdi ben kameramı kapatıp birazcık ilerleyeyim, modelim birazcık kendini göstersin. Evet, alt yolumu epey ilerlettim. Şimdi sarı ipimi koyuyorum. üç pırpır yapmıştık ya, ortadakine ipimizi bağlıyoruz şöyle. Evet, bir tane çok büyük olmayacak pırpır yapıyorum.
Şöyle. Evet, kafi diye düşünüyorum. Şimdi bunun içinden geriye döneceğim. Buraya dolgu geleceği için şöyle tutuyorum. Şuraya kadar bağlıyorum hanımlar. Şu ip biraz fazla olsun ki dola dola geldik mi orada bir sıkışıklık yaratmasın. Birazcık da büyük oldu ama şöyle biraz daha küçüleyim. Çünkü dolgu yaptıkça o aktarılacak öteki tarafa. Şimdi küçük bir pırpır yapıyorum hanımlar. Evet. Yine küçük bir pırpır yapıyorum. İçine batırıyorum, üste alıyorum ve içine tekrar batarak ipimi böyle birdenbire indirmiyorum. Birazcık kabarık olmasını istiyorum. Bu şekilde buraya beş tane yapacağız. Aynısından. Evet, tekrar üste çıkıyorum. Evet, aşağıya indim. Bu sarıdan herkeste mutlaka olması lazım. üç bin dokuz. Her rengi, her modeli, hani derler ya patlatmak için. Yani modeli ortaya çıkartıyor. Renklerin kombinesini çok güzel sağlıyor. Genelde de her yazmada bu sarıdan oluyor. Zaten düz renklerde rahatlıkla her rengi kullanabiliyoruz. Evet, beş tane oldu. Bakın oradaki ipi kaybettik. Çok şirin bir model. Ben böyle modelleri çok seviyorum hanımlar. Evet. Şimdi bir tanesine de mor yapacağım. Şey, mor dedim. Vişne rengi. Aynı şekilde şunu bir taneyi atlayıp yanındakine yapacağım. Evet, düğümümü attım aynısı gibi. Şimdi devam ediyorum. Ben bunları tamamlayıp son haliyle geleyim hanımlar.
Evet sevgili hanımlar, hepsini yaptım. Olağanüstü bir görüntü çıktı ortaya. Ben bayıldım bu modele. Evet şöyle. Ütüsü bile yak hanımlar, bakın ne kadar güzel duruyor. Sadece birazcık birbirine yakın oldu hanımlar. Onun sebebi de benim alt zürafamı çok sıkı yapmam oldu. Birazcık daha büyük zürafa yaparsanız azıcık daha birbirinden uzak durabilirler. Şimdi buraya iki zürafa bırakırsak geniş olacak ama bu sefer de şurada ayrıklıklar olur. Güzel olmaz bu bölüm. Bence birazcık daha büyük zürafayla daha ayrık ayrık olur ama bu şekilde de harika oldu hanımlar. Şöyle görüntümüze de bakalım. Evet sevgili hanımlar. Günlük hayatta çokça görüyorum bunları. İnsanların başına çok yakışıyor. Çok güzel oluyor. Ben de size anlatımını yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. E, fiyatına da gelirsek üç yüz T L hakkıdır hanımlar. Çünkü bayağı bir işi var. Bu sıklıkta olursa azıcık daha seyrek, dediğim gibi daha kolay olacağını düşünüyorum. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Rabbim bu zor günlerin ferahlığını da verecektir inşallah. Birbirimize dua edelim. Ee, çalışalım, çabalayalım, güçlü olalım. Hep birlikte inşallah. Yapıp siparişte alalım bunlardan Rabbimin izniyle. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle.